Hayatınızda disipline ihtiyacınız varsa bu video sizin için. Bu videoda Dandapana'nın iradenizi geliştirmeniz için sadece dört dakika sürecek tavsiyelerini anlatıyor olacağız. Sonuna kadar izleme iradesini göstererek bu yolculuğa başlamanızı rica ederiz. İyi seyirler. İradeyi geliştirmenin üç yolu. Başladığınız işi bitirmek, yapabileceğinizden biraz daha iyisini yapmak ve yapabileceğinizi düşündüğünüzden biraz daha fazlasını yapmaktır. Bu üç şey de çaba harcamanızı gerektirir ve bu da iradeyi geliştirir. Bir projeye başlamak kolaydır. Fakat onu bitirmek oldukça zordur. Projenin yarısında bu kimin fikriydi deriz. Belki mutlaka şunu yaşadınız. Bu çok fazla iş. Hadi yeni bir şeye başlayalım, değil mi? Yani başladığınız şeyi bitirdiğiniz zaman bu irade gerektirir. Bunu hayatınıza pratik olarak getirmenin yolu ortalama bir gününüzü bırakmak ve kendinize her gün neleri tekrar olarak yaptığınızı sormaktır. Benim ifade etme şeklimde hayatınızdaki tartışmasız tekrar eden olaylar nelerdir? Her gün uyumaya giderim. Bu tartışmasız tekrar eden bir olaydır. Ve umarım ki uyanırım, değil mi? Uyumadan önce dişlerimi temizler ve fırçalarım. Pijamalarımı giyerim ve yatmaya giderim. Sabahları uyanırım. Başladığımız işi bitirmek demiştik. Peki, sabahları uyandığımda uyku sürecini nasıl bitiriyorum? En basitinden yatağı toplarım. Sabahları yatağımı topladığımda uyku sürecini tamamlarım ve yatağı toplamak bir çaba ister. Sonra ikinci kuralın dediğine göre yapabileceğinizden biraz daha fazlasını yapın. Üçüncü kurala göre ise yapabileceğinizden biraz daha iyisini yapın. Her gün yatağımı yaparım, çarşafımı toplarım, yastıkları kabartırım, onları düzgünce yerleştiririm. Bazı günler yorganı ikiye katlarım. Aynı otellerde yaptıkları gibi. Ama her gün yatağımı toplarım ve sabahları yatağı toplama süreci benim başladığım işi bitirmemdir. Yani benim irademi geliştirmemdir. Kahvaltı hazırlamaya vaktim var. Kahvaltı yapmaya vaktim var. Kahvaltıdan çıkan bulaşıkları yıkamaya vaktim var. Çoğu insan yemek yedikten sonra bulaşıkları lavaboya koyar ve geç kaldım, gitmem gerek, sonra yıkarım der. Başladığınız işi bitirin. Bu irade gerektirir, değil mi? Yani gün içinde başladığımız bir işi bitirdiğimizde iradenizi geliştirirsiniz. İradenizi geliştirirsiniz. Çünkü böylece farkındalığınızın zihninizde nereye gittiğini kontrol edebilirsiniz. Ben iradeyi bir zihinsel kas olarak tanımlarım. Beynimin çevresine puzzle'lar çizebilseydim, işte bunlar benim iradem olurlardı. Ve farkındalığım her uzaklaştığında onu getirmek için irade gücümü kullanırım. Enerjimin nereye aktığını kontrol etmek için farkındalığımı kontrol ediyorum. Hayatımda beliren şeyleri kontrol etmek için de enerjimin nereye aktığını kontrol ediyorum.
İşte bu yüzden sabahları yatağımı topluyorum. Çoğu insan bana gelir ve Dandapani, ben bir senedir her sabah yatağımı topluyorum derler. Ben de onlara tebrikler derim. Sonra onlara neden yatağınızı topluyorsunuz diye sorarım. İnsanların yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu bana bakar ve sabahları yatağımı topluyorum. Çünkü bu bana bir başarma duygusu yaşatıyor. Güne bir kazançla başlıyorum derler. Ve o anda kendi kendime ne düşündüm biliyor musunuz? Berbat bir öğretmen olduğunu. Çünkü ben size sabahları yatağınızı toplamanızı, bir başarma duygusu hissetmeniz veya güne bir kazançla başlamanız için söylemedim. Size neden sabahları yatağınızı toplamanızı söyledim? Başladığınız işi bitirmeniz için. Peki neden başladığınız işi bitiriyorsunuz? İradenizi geliştirmek için. Neden iradenizi geliştiriyorsunuz? Farkındalığınızın nereye gittiğini kontrol etmek için. Neden farkındalığınızın nereye gittiğini kontrol ediyorsunuz? Böylece enerjinizin nereye aktığını kontrol edebilmek için. Peki son olarak sorsam, neden enerjinizin nereye aktığını kontrol ediyorsunuz? Çünkü hayatınızda beliren şeyleri kontrol edebilmeniz için. İşte tam da bu yüzden iradenizi geliştiriyorsunuz. Ve uygulamada yarattığımız şeyin bir kısmını da sabah ritüelleri oluşturmaktadır. Yani sabahları şöyle olacaktır. Yatağınızı mutlaka toplayın. Kahvaltıdan çıkan bulaşıkları yıkayın. Öğleden sonra başka bir ritüel olacaktır. Akşam başka bir ritüel olacaktır. Yani gün sonuna ulaştığınızda iradenizi geliştirmek için en az bir saat harcamış olacaksınız. Peki altı ay sonunda neye sahip olacaksınız? İradeye. Değil mi?